Acıyı severim. Ben mazoşistim. <laughs> Mazoşist diyemiyorum.
7 tane sorumuz var.
Evet.
Her bilemediğin soru için çiğ köfte yiyeceksin.
Bir bardak su içme hakkın var.
Canlı yayında değiliz. Coşkun Yılmaz, Coşkun Yılmaz. Aklıma başka bir şey gelmemişti hatta orada. Kamera burada. Şimdi yani yaklaşık 27 kere falan Coşkun, Coşkun'a sonra Coşkun Yılmaz'ın forma numarası çok önemli şimdi. Sanırım 76 idi.
Emin miyiz? Bir forvet oyuncusu.
Birinci sorudan patlayacak.
Bir forvet oyuncusu.
Bak bu emin miyim, emin miyimler bak. Bak arkadaşlar bu emin miyimler, emin miyimler beni yanıltıyor. İki haneli bir numarası vardı diye anımsıyorum. Sanki 76 idi. Hakikaten 76 idi. Doğru. Yani beni bir de yanıltmaya çalışmak nedir ya? Coşkun'a buradan bir kez daha sevgi ve saygılarımı iletiyorum. O Coşkun adamsın. İyi ki o 76 aklımda kalmış.
Yeni Cami'nin yapım tarihi nedir?
Ya ben ne kadar... Ya bir bak etrafına bak be adam. Gelmeden önce bir etrafına bak. 1946 ile 1957 arasında gidip geliyor.
Abi gözünde canlandı.
1946'da biz yeni cami yapsak niye ona yeni diyelim ki? Daha Adapazarı il olmamış. Diyor benim gözünüzü seveyim ya. İkinci Dünya Savaşı esnasında o cami yapamayabiliriz ya.
46'da 2. Dünya Savaşı yok ama.
Ha, bu diyor gibi geldi.
Daha ne diyeyim şimdi daha?
1946!
Tamam, alkış alkışlıyorum.
1946! Vallahi mı? Bildin mi?
Doğru.
Harikayım ya. Vallahi çok şükür.
Şimdi.
Frig efsanelerine göre Sakarya Nehri'nin kızının adı nedir? Nana, Dana, Selena, Pollyanna.
Frig efsanesi değil mi bu?
Evet.
Evet abi.
Frigyalılar dönemini çok iyi bilirim. Çünkü zaten o dönemde de yaşamışım. Anam, danam hepsi oradaymış. Selena. Selena'ya yürür mü kız? Yok. Nana diyor.
Bravo.
Vallahi.
Vallahi bravo.
Abi çok iyiyim ya. Vallahi billahi çok iyiyim.
Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım'ın doğduğu şehir neresi? Trabzon, Bayburt, Rize, Elazığ.
Gerçekten doğa sever, şahane bir valimiz var. İçten. Hakikaten insan canlısı bir valimiz var. Elazığ'da görev yaptığına göre Elazığlı bir valiyi Elazığ'a vermezler. Bayburtlu olma şansı da görmüyorum. Ama doğayı seven bir adam. Trabzon böyle dik yamaç bir yer. Ama ben çiğ köfte yeme pahasına Sayın Valimin de affına sığınarak Trabzon'da doğduğunu düşünüyorum.
Peki o zaman ilk çiğ köftemiz hayırlı olsun. <laughs>
Bayburt.
Bayburt nerede abi?
O zaman çekiyor.
O da Trabzon'da komşu.
He.
Yakın yani o da.
Altında hemen.
Bayburt hemen altında mı?
Tabii.
Yiyormuş gibi yapıyor mu?
Yok, hepsi bitecek ama.
Peki. Ya paket yapın eve götür. <laughs> Ve güzelmiş.
Acıyla aran iyi galiba abi senin.
Çok iyiymiş.
<laughs>
Vallahi sabah da kahvaltı yapmamışım, iyi oldu.
Abi gözlerin yaşardı.
Ha ya, yemez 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 abi.
<laughs>
Hayat böyle bir şey. Bedelini ödeyeceksin abi. Eğer bilemiyorsan yiyeceksin. Ki Allah'tan siz çiğ köfte yediriyorsunuz yani.
Aşağıdaki ünlülerden hangisi Sakaryalı değildir? A. Asuman Krause, B. Oktay Sarı, C. Tanju Babacan, D. Seda Bakan.
Tamam, Oktay Sarı'yı eledim. <laughs> Sakaryalı. Adam Sakaryalı. Net. %100 Sakaryalı. Ya Asuman Krause'yi biliyorum. Programlardan tanıyorum Asuman Krause'yi. Eğer o Seda Bakan Sakaryalıysa hakikaten bundan sonra daha keyifli izleyeceğim. Çok keyifli izlediğim bir hanımdır. Seda Bakan'ın Sakaryalı olma ihtimali, bu kadar güzel bir kız Sakarya'da zaten güzel kızların kenti. Ve Tanju Babacan Sakaryalı değildir diyorum. Hemen de çiğ köfte yiyorum.
Bravo, devam edelim.
<laughs> Yemeğe mi?
<laughs> Evet.
Seda Bakan Kocaeli mi?
Evet.
Olsun. O yüzden o da güzel. Demek Seda Bakan buralı değil he. Bu acıya dayanamam. <laughs> Formatınızı beğendim çocuklar. Çiğ köfteyi de beğendim. Acı, hasret ve keder. Su daha çok yakıyormuş. Az ekmek getir. Az ekmek getirin ya. Format gereği az. <laughs>
Abi soruyu bilemediğine mi üzüldün yoksa acı yediğine mi üzüldün?
Hayatım Seda Bakan'ın bu şehirli olmadığını üzüldüm.
1324 yılında Orhan Gazi'nin fethiyle Adapazarı'nda kurulan şehrin adı nedir? Ada Karyesi, Soğan Pazarı, Şehrül Ada, Diyarı Kabak.
Arkadaşlar soğan pazarı ve diyarı kabak olmaz. O dönem yani burası kabak şehri, burası soğan satılsın falan olmazdı. Ada Karesi ve Şehrül Ada üzerinde iki şık arasında kaldım. Şehrül Ada, Şehrül Emin. O zaman burası bir ada mıydı? Kariyeyi kullanıyor muyduk acaba o zaman? Zannetmiyorum ya. Şehri de pek kullanmıyorduk galiba. Sıfır da tüyo verin. Gözlerinizden en ufak bir şey alamıyorum yani. Bir sürü adamsınız şurada. <laughs> Şunu hazırlayayım. Şehrül Ada diyor. Yiyorum.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.
Ada Karyesi.
Ada Karesi de diyebilirdim aslında.
Evet.
Ben Osmanlıcayı bilmiyorum. Frigyalıları biliyorum ben yani. <laughs> Ben Osmanlıcayı bilmediğim için. Tekrar izleyenlerimden özür diliyorum. Karşınızda bunu yiyor olmak gerçekten beni üzüyor. Ama bu formatın gereği. Sorular harbiden sert. En az çiğ köfte kadar. <laughs> Dediğim gibi Seda Bakan bu şehirli olsaydı güzel olurdu. Az bir şey içtim, çok kötü.
TÜİK verilerine göre Sakarya Türkiye'nin en kalabalık kaçıncı ilidir?
Sakarya'nın da 1 milyon 80 bin nüfusu var. 3 aşağı 5 yukarı böyle biliyorum. İlk 10'da değiliz. O belli. 8 vekile sahibiz. Joker hakkımı istediğimden kullanabilir miyim?
Evet.
Arıyorum.
Kimi arıyoruz onu da söyleyelim.
Çıkar şimdi. Çok sevdiğim bir arkadaşımı arıyorum. Seni arıyorum İsmail. <laughs>
Bilmiyorum şu an.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Yapar öyle şeyler.
Mesaj bırakmanız
<laughs>
Ben de başka birini arardım.
açmanız gerekmektedir.
Yine çok sevdiğim güzel bir abimi arıyorum. Bu abim de bana gerekeni yapacaktır.
Eyvallah.
Adamdır çünkü kendisi. Çok sevdiğim dostlarımdan biridir. Soyadı Sarı'dır. <laughs> O da cevapsız çıkarsa rezil olurum. Düşünsene arkadaşlarım bu adamın telefonunu açmıyor. Borç mu isteyecek acaba? <laughs> Mustafa'cığım şu an bir programdayım. 3 tane çiğ köfte yedim, yanıyorum. Sakarya Türkiye'nin en kalabalık kaçıncı ilidir?
İlidir.
Benim o kadar akıllı olduğumu nereden biliyorum?
Senin o kadar akıllı olduğunu çok iyi biliyorum aslanım. Hadi yavrum bana şu çiğ köfte yedirme. O 22 mi?
22.
31 büyük şehir var ama.
22.
Mustafa emin misin? 31 büyük şehir var ama. Peki Mustafa.
Evet.
Sana güveniyorum, güvenmeye devam ediyorum. Gerekirse senin için bu tabağı yerim. 22 diyorum arkadaşlar.
Bravo.
<laughs> Acıymış. <laughs> Sorularınız gerçekten çalışılmış yani. Sorular sağlamdı. Size bu programda gerçekten başarılar diliyorum. Keyifli bir program olacak diye düşünüyorum. Yani yüreği yeten buraya gelir. Yani benim yüreğim yetti. Vallahi de billahi de soruları gerçekten de önceden almadım. İsmail kardeşim bana bu teklifi yaptığında hiç tereddütsüz kabul ettim. Bundan önceki programlarında da onunla beraber olmaktan gurur duydum. Çünkü onun yaptığı işlerden keyif alıyorum. Onun gibi gençlerin ve sizin gibi arkadaşların çoğalmasını istiyorum. Bu şehrin entelektüel boyutunun yükselmesini istiyorum. Sizleri seviyorum. Ne olur bu programa gelin ve ne olur çalışarak gelin. Çünkü acı acı gidiyorsunuz. Sizleri seviyorum.
Teşekkür ederim. Evet.